Kızım nerede?
O kızım lafını pis ağzına alma.
Kızım.
Bir adım daha atarsan her şeyi Güneş Hanım'a anlatırım.
Bir gün güneş yokken seni yakalayacağım. O gün bu yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Haluk buldun mu?
Yok, bulamadım.
Nereye gittiler Tuğçe'cim?
Güneş abla gerçekten bilmiyorum. Ama haber alırsam ben size haber veririm.
Ha ha, eminim verirsin.
Sakin ol, sakin ol.
Ya kızlarım kaçıyor, benden uzaklaşıyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum Haluk.
Tamam, ben bulacağım bir şekilde.
Benim eve gitmem lazım, Peri yalnız. Hadi görüşürüz Tuğçe'cim.
Tamam, ben götüreyim seni. Sağ ol. Dikkat et.
Ne oldu?
Hallettik.
İyi bari, sevindim.
Ee, bu işi hallettiğimize göre o zaman artık yemeğe gidebiliriz.
Evet ya, çok acıktım.
Acıktım derken? Emre'cim biz ikimiz yemeğe çıkıyoruz, sen değil.
Tuğçe, gerçekten yapacak mısın bunu ya? Ha? Bana, Emre'ne, ha?
Emre ne derken? Sen artık tek başına bir Emre'sin. Anladın mı? Gidebiliriz.
Nereye gittiler peki?
Kim nereye gitti?
Ee, Aliler yardım ihtiyaçları olabilir.
<laughs> İyi de biz elimizden geleni yaptık artık. Gerisi onlara kalmış bir şey.
Tuğçe, yemeğe başka bir zaman çıksak olur mu? Belki bana ihtiyaçları olabilir.
Ama
Yarın benim otelde kalırlar ya da başka bir şey ayarlarız.
biz yemeğe gidecektik.
Neyse, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Pek, pek bir tek başına Tuğçe gibi gördüm seni ha? Sanki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.